selam dostlar necesiniz? Ben bugün sizinle Tom 1 oynayacağım. Tom bir yanında dostlar Talking Tom 1 de yani bu ikincisine çıkıp dostlar. Ne dostlar gördüğünüz gibi her şeyimiz yakıştı bir diye. 15 yaşındadır. Pulumuz da var dostlar. Yakışıklı pulumuz var çoktu. Yani dostlar her şey yaşlıdır ona göre burada bir tane neyini yapabilir? Oyun oynayabilir dostlar. Birinci oyun oynaya top oyunu bu. Dostlar ben bu oyunu dün ay yükletmişim. Yükleten kimi başlamışım oyuna. Bugün 15 yaşında diyece 15 seviyede. Ne gol attı. Bunları bir bir adir bir Bir bird 2-1 bir oldu dostlar. 3-1. Üç, Üçü ilə yığım qazanır dostlar. O öz özümə 2 dəqiqə gol atdım dostlar. Öz yermə. Çətin qazanaram bundan sonra bunu. Zərt. Yəni ki, son golu atan qazanır da. Dostlar, gördüyünüz məndə qazandı. Və mən dostlar, bu 4-1 çətindir vuran belə. Amma bir dəfə bu oyunda 8-ci yerdə kimi getmişdim, dostlar. Yəni ondan sonra getmək olmadı, dostlar, yəni. Çox da çox getmişəmsə bilmirəm, axı məni yadımdadır 4-cü rəngdə. Amma yani dostlar, bir gol atandan sonra cazı vermir təzən yani ikinci gol atmağa. Hətta dostlar özü atır. Ya yani dostlar bir gol də atsə görürüz imkayətlik dostlar. Burada nasıl Ondan sonra ne oyunlar var? Bu oyun var dostlar burada. Yani bu Talking Tom oyununda dostlar. Talking Tom'un özünden de hoşum geldi. Tom, Tom oyununda diye dostlar. Tom oyunun özünden de hoşum geldi. Ama Tom oyununun oyunlarından da. Hoşum gelenleri göstereyim dostlar size. Bugün ara dostlar ilk dostlarım koymuşam. Youtube'a ile işte yaptım. Yani dostlar gidip onu like atabilirsiniz Sabah e, hatırlatıcı oluşturabilirsiniz sabah yayınlanacak o video ilk gösterimde yani ilk değil, değil de dostlar ikinci defa dinledimler ilk değil neyse. Dostlar burada öldüğü gördüğünüz kimi gördüğünüz kimi. So dostlar bak burada. Koş tam kaç diye oynadı bu idi. Ya dostlar oyun köhne oyunu ama yaxşı oyundur. Hələ də oynanan populyar bir oyundur. Populyar. Belə burada xallar yığa bilərsiniz. Dostlar i̇şte gördüğünüz kimi gibi... getdim. Yəni e, oyunda uduzu. Mən bu da Belə mahnı səsləri çıxartır bu oyunda. Belə basırsan. Orda ordakı ya yaşıl bitməmişdən gedib çatmalısan. Bir də oynayaq dostlar. Ya uduzdu olsa keçəcək. Nəbirsi oyunumuza. Tom yollarda. oyunu var burada. Tom'un içinde Tom yollarda oyunu oynuyor o dostlar. Merhaba <laughs> dostlar. Bu burada sayf hareketlerimle. Buradan çağda. başka ne var idi? Ne oynuyorum ben diye. Çiğ da daha fazla jelbanı birleştir. Haa bu da bir değişik oyun. Bu oyun çok hoşuma gelmiyor diye. Bu oyun çok oynamayacağım. Oynamayacağım. Canavarları şeyle diye. Yine işte çabes. Çıkmaz diyor musun? Evet. Türkçe danıştırır bu oyun bizi. Ya dostlar öz özüne gelir de yani dostlar da bunlar. Elim değil. Ne ben bu tomu? Tom ikiydi diye sen dostlar. Ha, Tom ikiydi bu. Şimdi dostlar biz buradan. Çıkalım dostlar oradan. Burada dostlar Tom'un dostlar en ve Türkçe diyeyim dostlar. Yani böyle en, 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 en Ən çinir bozcu deyə dostlar, oyunlarından biridir. Getsən getsən üzr soram, mən 20-dən çox yığa bilməmişəm dostlar burda. Yığa bilməmişəm. Ya dostlar, çox çətin bir oyundur da bu. Dostlar bir də kanalıma abunə, like atmamaq olmayın. Dədim ki, PUBG Mobile Lite hakkında da video çekmişim. İlk gösterimde de yani o sabah yayınlanacak. Gedi bana bu haberler size yani. Akırıncı baktım dostlar. 8 saat sonra yayında demişti. Ondan sonra dostlar başka ne oynuyoruz? Bunu oynamıştık dostlar yine. Yine çıkmak istiyor musun? Evet diyorum. Mermeyi. Burada bir tort oyunu daha var. Dostlar bu oyunumuz da son oyunumuz olsun. Daha oynamayacağım bu oyunu. Yanına sonra oynamayacağım. Ne burada aşağıma? Demali. Gedirik dostlar. Yaxşı yaxşı gedirik. Kesilir olmalı. Olmalı neydi? Olmalı neydi? Bu da Bir de oynayayım. Pis başladı dostlar oyuna. Pis başladı. Ama yaxşı gidiyor. Yani bir ax bu kadar uzasa bilmemiş diyeceğim. Bu yani ki çok çetin idi bu da başka oyunlar bir daha da dostlar. Buqa oyun mənə xoşuma var dostlar oyun amma mənim xoşuma gələn yoxdur da. Burda dostlar bunu da olaraq bu da oynaya bilərsən olaraq. Bu da rahat bir oyundur dostlar. Amma getdikcə çətinləşir. Burdakı altdakı vaxt düdəninə qədər yığıb qutarmalısınız. Nəsə bəs bunu necə eləyirlər? Dostlar bunu eleme yol mu da yayın ki dostlar. Neyse dostlar bugünkü video videomuzda bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı like, unutmayın. Sağ olun dostlar. Sağ olun.